Bir başka yorumlara cevap videosu çekeceğim. Johnny Sins demiş. Dayı, şu an için bakmayın. Şu anda AI daha emekleme aşamasında. 20 sene sonra insan gibi düşünebilen ve kendi bilinç düzeyine ulaşır seviyeye geldiğinde olabilecek durumu göz önünde bulunmalısınız. Okey. Yapay zekanın tarihçesi. Şu paragrafı alıyoruz. Bakın, ikinci paragraf. Evet, çeviriyoruz. Yapay zeka araştırmaları alanı 1956 yılında, yani hemen hemen 70 sene kadar önce Dartmouth College kampüsünde düzenlenen bir çalıştayda kuruldu. Çalıştayın katılımcıları onlarca yıl boyunca yapay zeka araştırmalarının liderleri oldular. Birçoğu bir nesil içinde insanlar kadar zeki makinelerin var olacağını öngördü. Yani 1956'da 20 sene demişler zaten. Bir nesil 20 nesil, 20 sene diye düşünebiliriz çünkü. ABD hükümeti bu vizyonu gerçeğe dönüştürme umuduyla milyonlarca dolar sağladı. Evet, 1956'da 20 sene demişler. Sen 2025'te 20 sene diyorsun. Allah o ömrü verirse 2045'te de bir 20 seneyi görürüz diye düşünüyorum.